Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Aa.
Burada canlı bombalar var. El bombası isteyen, <laughs> isteyen var mı? Arkadaş aman annem pek büyük yapmış.
Niye böyle yapmış?
Bilmiyorum ki. Ama küçük de olsa bunu yetiştiremezdi.
Herhalde bir,
Alihan bir leğen dolusuydu. Arkadaşlar bu un helvası. Pekmez ve kavrulmuş undan ibaret. Biraz da su. Bilmiyorum bunu bilenler var mı?
bir tanesi bir gün yeter.
Evet, bir tanesi bir aileyi doyuruyormuş duyduğumuza göre. Şöyle koyalım. Ellerine sağlık. Annemle babam yaptılar bunu.
İyice yarım yarım böyle üstünde çok oldu.
Olsun ya, can isteyen yesin. Buranın kapısını örtmeyeceğiz. Derman ablam evine giderken götürecek o da. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Aman çiçek gibi nasıl iyi olmuş ya.
Anne!
<laughs> Örtelim üstünde. Toz toprak olmasın diye. Şöyle. Hı, Ali ile beraber kat, katkı evimize geldik arkadaşlar. Kayıt odamıza. Ne dersiniz artık sizler? Ee, kek falan yaptım. Bir de bunlardan götüreceğim. Bu da Ali Hanım. Ne gördün Ali Hanım?
Vallahi iyiyiz.
Kara Halim.
Buraya geldik. Şimdi bu neydi?
Bu un helvası.
Bunu helvamızı aldık gidiyoruz.
Evet.
Yağmur var.
Kafan gözün vurma oğlum. Sen iki metrelik adamsın.
Az az yağıyor.
Kapıları örten sana zahmet. Arkadaşlar bunu ahmak ıslatan diller bu yağmura.
Ne yapar?
Ahmak ıslatan.
Biz şu an ıslanıyoruz ama biz ahmak mı?
Şu lambayı geçir Ali'ciğim. Gel bu tarafa doğru. Biz misafirlerimiz için çabalayan insanlarız. Bu tarafta bak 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 Alihan. Ali bu tarafa bak annem. Oraya bak oğlum. Ha?
Aa! <laughs>
Aa buldu ya Rabbim. Arkadaşlar Ali gerçekten bana aynı Kaan gibi, hiç farkı yok. Küçük kardeşim gibi bu da bana. Evet. Sen de sevgilerin gerçekten çok belli.
Ben ne diyeyim yani?
Ali Hanım. <laughs>
Benim de tek öz yengemsin yani.
Vay aslanım vay. Adamsın var ya sen.
Başka yengem var mı kayıp olur benim var.
Arkadaşlar. Evet can dostlar şöyle.
Sev sevgiler selamlar olsun herkese.
Cansu bu çıktı ne diyorsunuz dediler yine bize kızım dedi. Orada çıktık burada çıktık. Baban tarlayı hep getirmiş.
Arkadaşlar biz de şeyde
Dağıtıyorlar vallahi.
Vallahi daha diyorum tek iki yedim.
doyamadık, Nail Usta'nın geri devam ediyor. Evet.
Neye doyamadınız?
Hani şey fındığa şey yine gidecek arkadaşlar.
Yemeyeler, yemeye de doyamadı. Yine yiyecek.
Bir tane biri de yazmış bana haram diye yazmış da ben orada gizli falan bir şey yemedim yani, saklayarak da yemedim, açık açığa yedim. Orada bakabiliyor musun tadına? Ben de baktım tadına, hepsine baktım yani.
Ama serbestsin ya.
Ne canım ona ne ki?
Orada mesela öyle bir şey olsa
Ya
Yani ben
yemedinler.
kardeşim adam oraya adam oraya açmış mekanı.
öbür adam
Tadına bakmadan bir şey nasıl alırım? İlk defa yediğim bir şeyin ben tadına bakmadan nasıl alacağım bunu?
Yani.
yani yani
Niye alım ya da?
Sonra yiyip de cebimize doldurup getirmedik.
he git
Yediğimiz bir tane Hasan'dan ikimiz bölüştük. Birkaç tane de jelibon falan yedik.
Ne oldu yani?
Sonra dükkan mal sahibi bir şey demiyor da ona ne oluyor yani?
hani <laughs> hani şeyinin şeyinin şeysi olmadı, ne neycinin şeysi
Orada koskoca aman dükkan.
Onun içinde bir torba kurt var oğlum.
olmadı diye bir şey.
Neden var bilemedim ben o adamı.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Geçen de bahane arıyor yani. Geçenki videomda da aynı yazdım.
Ee.
Engellemedim. Demek ki o adam beni hani
Ee.
İzliyor.
İzliyor, seviliyorsun demek ki ama o da severek izlemiyor da.
Hem hayranın sinsice hayran gizlice düşman.
Severek izlemiyor Hasan'ım, severek izlemiyor seni.
He, severek izlemiyor da bahane aramak için izliyor.
Allah'ım büyük kurban olduğum Allah'ım sevmesin.
Geçen de
Hasan bir de Adana vlogumuz var.
Yok takacağım dedi.
Abi kesip kesip böyle size tattırmıştı ya.
orada da adam mesela hep biliyor. Adana'ya da gelecek.
Bir de onu izlesin.
Orada da yine yiyeceğim inşallah. Ona da baksın o arkadaş.
Bir de bir de arkadaş orada yediğimizi görmüş de kasada ne ödediğimizi görmüş mü? Onu hiç çekmedik biz.
He.
Ne yaptığımızı biliyor mu?
Yani. Yani.
Ee, ona ne?
Vallahi biz o kadar yiyorsak biz o kadar da eridik arkadaş. Sana söyleyeyim yani.
He.
Biz çıktığımız yerden bahşişsiz çıkmazdık ona göre yani.
He sana. He.
Heh, bunu da buradan bil.
Ya işte o usta bir senin şeysen o adam kötü şeyle bakıyor.
Yo yo, o işte gelmeyenini öpüyor orada.
Bizi istemediği şuradan da belli. Geçenki normal video çektim ben. Pazara falan gitti şey yaptım. İnşaatın penceresini çektim, ona da bütün ailece yazmış.
Şarkı.
Yani hepimiz ailece kurak atmış. Düşürüyorsunuz YouTube'dan ne yazmış. Biz daha şimdiye kadar YouTube'dan bir şey de izlemedik.
Video çek yok.
İstemedik, bir şey de demedik.
Hasan'ım düşüren adam evini göstermez, barkını göstermez, arabasını göstermez, hiçbir şeysini göstermez.
Yani ben açık net arkadaşlar, çalışıyor da, çabalıyor da, Allah veriyor da.
Oy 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 oy. Abo o neydi kız?
Hasan.
Hani hiç sıkıntı yok arkadaşlar.
Kesin e, onun seninki gibi bir evi falan da yoktur.
Getireceğim annem, bekle.
Belki de
Allah'ım ya
Ondan daralıyordur.
ya ben şimdi mesela evi yapabildiğimiz kadar yaptık çok şükür.
Rabbi.
El birliğine, emeğine, borçlarına, harçlarına, ama biz yani hiç kimseye YouTube'dan yapamadık ya da edemedik değil mi?
Yavaş çevir kafam dönüyor. Aman tanrım.
Yapacağımızı yaptık zaten çok şükür.
Allah'ım.
Yani bu kadar fesat olmana gerek
Allah kalbine göre versin.
He.
yok. O adam beni bilmiştir zaten. Bu iki yorumu da o yazdıydı. Normalde sevmem böyle şeyleri ama hani
Kendisi herkes biliyor ne yazdığını.
He.
bir de kendisi bizim köylü olmazsa o çok saçma yani.
Aynı topraktan oldu mu insana değişik geliyor biliyor musun?
Müziğini söylele Hasan da ona gitsin bari.
He, başka birisi olsa engeller geçer.
Hasan'ım o hafif olmasa orada burada gezmez.
Bunlar engelle uğraşma dediler ama ben o adamı engellemeyeceğim. Baksın baksın. Ben de ona karşılığını veriyorum. Bakıp ağlarına sakın aldanma. Her türlü insan var bizim köyde. Her yüze güleni dost olur sanma.
Ne kuzum Hasan'ım.
Gerçek dost bulmak zor, zor bizim köyde. Karnı dar olanlar var bizim köyde. Karnı dar olanlar var bizim köyde.
Karnı dar olana Allah'ım ikişer veriyor. Kurban olum Allah'ıma. Bak orayı yıktırdılar, her yer doldu.
He he. Yani.
Evet arkadaşlar, Elmas da telefonun öbür tarafında.
Hasancığım. Gurur duyan da var bir
Tam
Gel yok, çay içelim gel.
sürü.
video çekerken aradı.
Selam aleyküm.
Çıktı göster lan.
<laughs> Ay, sen bize bir biz sana verelim
Aleyküm selam. <laughs>
Elmas arkadaşlar ye, yerli malı yurdun malı diyor Elmas.
Allah'ın selamını.
Vallahi ben böyle hepsinden dağıttım bacım da gel çay içelim. <laughs>
Çay hazır gel.
Hocam onda Cansu.
He, yumurtlamış bu.
Araya bir şey olacak.
Evet arkadaşlar, buradan yorumlara bakarken bir tane daha yoruma denk geldim. O da çok güzel yazmış. Vallahi iyi yedin Hasan kardeşim. Sana tavsiyem iki güne bir git, gülmekten öldük yazmış.
<laughs>
Zeynep Atabey abla benden büyüktür büyük ihtimal.
Çocuklar sesini biraz kısın.
Ayaz, Ayaz kızım.
Ona da buradan sevgiler selamlar olsun.
Selamlar olsun Zeynep ablaya da
Ayaz.
Vallahi iki günde bir gittik mi oraya dört yüz dört yüz <laughs> bayılırız oraya, hem de bıktırır öyle arkadaşlar.
buradan. Perde öyle çeksen.
Özlemek lazım.
Değil mi?
Aynen, bunun kalan öyle iki haftada bir, bir ayda bir oraya varırız kalan. Orayı yoklarız, hamlatırız. Yine yeme videoları gelir arkadaşlar. Hepsi, hepsini tek tek yiyeceğim yine.
Yuduverrik.
Alacağım da.
Bu sefer kasayı da göster bari Hasan.
<laughs> Kasayı da gösterelim keşke.
Emre kendim alacağım da Hasan'ım.
O zaman da para gösteriyor öyledir.
He
O da iyi olmaz.
He he her
he.
Boş ver onu, demeye şitmeye gerek yok.
şeyi bilir.
Herkesin hesabı kendine arkadaşlar.
Biz hoşumuza giden sevenler yine alacak. Yiyip de bir tane yemeği o zaten göz hakkı olur. Orada yiyor. Herkes bakıyor zaten.
Ya da ya da o karnı dar olan arkadaş gitsin de patrona söylesin orada. Bunları dıkma gelince yiyorlar desin. <laughs> Yeri belli.
Hmm.
Kent lokantasının çaprazında haktan.
Belki gider.
Yerinde söyleyelim, ararken zorluk yaşamasın.
Ya usta biz gizli kaçak saklanarak yemek açık açık. Daha bir de kamera çekerek yedik yani. Adamlar da görüyor çektiğimiz işi gittiğimiz sıkıntı yok yani.
O kadar reklama karşı diyorum ya.
Hasan'ım onun içerisinde bulantı olduğundan. Onda bulantı var.
Hmm.
O bulantı yaptı, ondan atıyor.
Kent lokantası burada diyorum, sanki bizim burası diyorum.
Niye yoruluyorsun ki ya?
Hani, hani buyurun kent lokantasına diyorum, sanki burası bizim diyorum.
Yorulma baba da hani köylü olup da şittin adam değişik oluyor. Sevmiyorsa mesela ben sevmediğim kişiyi izlemem diye yazmam da yani.
Şey, kent değil hatta. Kent diyorum bir de o kent dedi ya.
Ama o adamınki nasıl bir şey bilmiyorum işte. Dur dur.
Bana da aramaya gidiyor.
O hasit olduğundan, Hasan hasit olduğundan öyle yazıyor işte burada.
Evet. Sevmiyorsa izlemez ama demek ki evet.
Olsun bakalım. Herkes kalbinin ekmeğini yermiş. Onun kalbi de öylesiymiş. Yapacak bir şey yok.
İyi anlat bakalım Nail Usta başka ne oldu ya?
Vallahi böyle işte gezdik tozduk geldik ya.
Evet, yarın da arkadaşlar
Ama arkadaşlar ben şunu söyleyeyim size.
Nereler gezdiniz?
Ben de ya şehrim bıktım ben ya.
Hiçbir yere gezmedik.
İnan
Dolaşmadınız mı?
Vallahi hatta
Aksaray'a vardık, kahvaltıyı
Anne adım yaz.
hattana girdik çıktık gittik.
yaptıktan sonra kafama bir ağrı çöktü.
Olsun, bir bacın gördün yine yeter.
Hiç demedim size kafam ağrıyor diye.
He.
Adı.
Hani bak bak beni götürdü de burada sıkılıyor gibisini algılama diye.
Oyunum geliştirdim.
Eve ne zaman geldim hayatın kapısından bahçeden içeri girdim, kafamın ağrısı şiddeten kesildi.
Yapma anne ya. At yaz.
<laughs>
At.
Ben köyüm hiç bile değişmedi.
psikoloji olarak da o. Yarın da arkadaşlar yine işe güce devam. Bir suluğumuzun çoğunu getirdik, ahıra kadar getirdik.
Sesleme böyle gidiyor.
Ahır iş kısmında var, onu şey yapacağız.
Önceden belli bir ot çeker.
Takacağız Nail Usta'yla. Nail Usta'nın orada şey alıp geleceğiz. Gulaş'tan bir hortum alacağız, onu alacağız.
Hortum.
Dübel falan alacağız. Orada şey var, garajda raflar falan hazırlayacağız. Yani yaparken gösterir size de.
Aynen, yarın da gün yine me- şey geçecek yoğun.
Biz de durmak yok, yola devam. Biz gezince sıkılıyor Nail Usta'yla.
Yapma.
Bize gezmek bize göre değil. Bizim bir şeylerle etiklenmemiz lazım. Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar Nail Usta'nın inşallah pencere şişini yapacağız. Halledeceğiz.
Şey.
Bize iş bitmez. Laza kadar devam.
Yani.
Vallahi ahırı var.
Hadi bakalım.
Her şey var daha.
Tamam Ömer baba tamam yeter yoruldum Ömer baba.
Şu teker camlara bak hele Allah'ım koku neneyim.
Aynı şey gibi nasıl sulu sulu ya. Hüsüsü eken de yetiştirin ya öyle.
Şiş zaten basın da dibine
Kadın
Mantar
Cansu sulu.
yanında baba.
gibi dibi de.
Hmm, sulu.
<laughs>
Ha? Daha benim oyunum bitiyor.
Su çekiyor bunlar.
<laughs>
Babam bunları sulak yerden toplamış.
Bak.
Bir daha yapar onu bir de bir daha bir şey arasın
Tarladan dışarı.
Yo yo.
arasını yapar diye bir şey de var ya arası.
Yo yo yapmam ben.
Yap canım.
Yo yo yo.
Bunu yap dediğini nazlanıyor musun?
Esnaf da bizden önce yapıyorsun, bakınca da yapmıyorsun.
Ha. Ben gösterileceğim.
Ömer çek Ömer çek ne ne Ömer? Tamam.
Salgınmış anne. Çiçek bacılarını hastaydı ya daha yeni toparlamış.
Gidi seni ha ha. Hastalık mısın? Ağaç motorunu çalıştır bakalım.
Elmas hastaydı.
Çalıştır ne işte baksın bak.
He he salgınmış.
Tamam mı çocuk?
Ağaç motorun anne. Motor çalıştı mı annenin diyor.
Koronanın bir geçti versiyonu anne.
Ayağımı bir
Daha gaz
Böyle giriyor.
kes ayağımı.
Akşam yüksel görüyor.
daha gaz da veriyor.
Ömer, Ömer.
Nasıl hastaydı Serhat'ı.
Nail'in işte ayağını bir kes hadi. Aman onlar döker Hasan.
Ayağımı bir kes ölmüş.
Tamam.
O zaman
Kapıyı açtım
Tamam.
canlar videomuzun devamında yine görüşürüz.
da yaptım. Saat kaç ki?
Selamun aleyküm güzel izleyicilerim. Hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun inşallah. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün e, güneş daha yeni doğacak gibi sanki. O kadar güzel ki. Kurban oldum Allah'ım, nasıl da vermişsin ya Rabbim diyorum. Şöyle bakıyorum. Güneş oradan doğuyor. Burada da Hasan Dağı var arkadaşlar. Hasan Dağı'nın tam uç noktasına vurmuş güneş. Ee, biraz daha çekildi. Daha yeni bir güzel görünüyordu ki oraya da kar yağdı arkadaşlar. Hasan Dağı'na. Ee, Hasan Dağı Helvadere'nin üzerinde. Aksaray Helvadere'nin biraz üzerinde. Ee, oraya biz piknik için gitmiştik. Bayağı yüksek burası. Normalde buranın içinde söyledikleri gibi böyle e, lavlar varmış, ateşler öyle. Ama bilmiyorum yani. Bulutlar neydi de oraya çökmüş. Muazzam bir görüntüsü var. Size de bir çekmek istedim sabah sabah. Şöyle görüyorsunuz. Kurban olduğum Rabbim nasıl yaratmış vallahi. Şöyle. Ben burayı saatlerce oturup izlemeyi çok isterdim şahsen. Normalde bayağı uzak. Kameramla biraz ee, zoomlamaya çalışıyorum. Güneşin de doğduğu yere bakar mısınız? Aman Allah'ım, kurban olayım ya Rabbim sana. Gerçekten arkadaşlar Rabbimin böyle e, hikmetinden sual olmaz. Yani bilmiyorum nasıl desem bilmiyorum yani. Her şey bir ayrı güzel vermiş kurban olduğum. Özene bezene. Her şey bir ayrı güzellik vermiş. Her şeye ayrı bir özen. Vallahi. Oradan oraya güneş vuruyor. Vallahi huzur. Yemin ederim huzur. Ben de çöp dökmeye geldim. Çöpümüz de aşırı derecede dolmuş. Çöpçü daha gelmemiş çöp götürmeye. İnek sağmaya kalktık kayınbabamla beraber. Çocuklarım da uyanık. Hasan'ı da uyandırdık. <laughs> Ay, hepimiz uyandık arkadaşlar. Sabah namazımızı kıldık. Ondan sonra ahıra geldik bu tarafa. Babamla ben sayacağım. Hasan yattı herhalde geri. Şöyle koyayım kovamızı.
Şunu da kapatayım şöyle. Bu arada bu videomun başlangıcı vardı ama yine de ben sizlere selam vermek istedim. Videomun başlangıcında dün akşam çekmiştim zaten, gördünüz. Böyle bir de sabah çekmek istedim. Şu köpeği de bir üzülüyorum ki arkadaşlar, bir korkarak gidiyor insandan. Gel gel, ben gideyim de sen geç hadi. Korkuyor benden.